Merhaba arkadaşlar, hepiniz Almanca dersine hoş geldiniz. Bugün onuncu sınıflarla e, ma Almanca mağaza isimlerini göreceğiz. Geçen hafta ne yapmıştık? Bir geçen haftaya hemen bir göz atıyoruz. Arkadaşlar geçen hafta dördüncü ünitede giysiler konusu vardı. E, öncelikle onları görmüştük hatırlıyorsanız. E, bunların size artikelleriyle beraber öğrenmeniz gerektiğini söylemiştim. Bu arada artikelleriyle ilgili bir konu var bu, e, bu ünitede. Lütfen arkadaşlar artikellerini öğrenirseniz e, o konuya daha kolay anlaşılır. O konu daha kolay, yani sizin için kolay öğrenilir. Şimdi e, ne yaptık? Bunda bir giysilerle ilgili bir etkinlik yapmıştık hatırlıyorsanız. Eşleştirme yapmıştık hemen e, kitap üzerinde, slide üzerinde. Evet, burada bundan sonra da arkadaşlar ne yaptık? Burada da çoğullarını öğrenmiştik. Size burada çoğullarının da sorulacağını söylemiştim. Evet, burada birçok zaten giysi var. Onların da çoğulunu size burada vermiştik. Hem bu etkinlik hem de konu anlatımı gibi olarak düşünebilirsiniz. Yalnız burada çoğullarını sadece İngilizce ile S takısı ya da S takısı olarak değil, Almanca'da birçok çoğul eki olduğunu söylemiştim. Gerek S takısı gerek bazılarına E geleceğini, bazılarının aynı kalacağını, hiçbir şekilde değişmeyeceğini söylemiştik. Ee, Ve şunu söylemiştik, tüm Almanca'da çoğul isimlerin artikelinin die olduğunu söylemiştik. Arkadaşlar burası çok önemli. Görüyorsunuz şuradaki singular plural, e, tekil çoğul demek. Ve e, buradakiler bakın görüyorsunuz plural tarafındakilerin hepsinin artikeli arkadaşlar die. Evet, bakın zaten söyledim, bazılarına S takısı geliyor. Bakın mesela bazıları aynı kalıyor. Bazılarına E takısı, N takısı geliyor arkadaşlar. Evet, bu çoğullar böyle. Tabii biraz çoğullar ezber gerektiriyor. Artikeller de öyle. Artikelleri de ama aslında şöyle. Göre göre bunları kullana kullana, kullana arkadaşlar. Bunları e, ezberlersiniz aslında. Şimdi e, ve en sonunda wie findest du de kalıbını öğrenmiştik. Nasıl buluyorsun bir şeyi, fikrini söylemeyi öğrenmiştik. Evet. Bugün de arkadaşlar Geschäft yani mağaza isimlerini göreceğiz. Evet, şöyle bir bakalım. Kitabımızda da var bu konu anlatımı. Ee, fırın, die Bäckerei, fırın arkadaşlar. Kasap dükkanı, Metzger, kasap. Manav dükkanı, Obst und Gemüsegeschäft. Ee, bakkaliye, bakkal, Lebensmittelgeschäft. Burada bu arada Lebensmittel gıda demek arkadaşlar. Gıda.
Ayakkabı mağazası Schuhgeschäft. E, ayakkabıcı Schuhgeschäft yine. Eczane Apotheke, eczane. Çiçek dükkanı Blumengeschäft, çiçekçi, çiçek dükkanı. Kitap evi de Buchhandlung diye geçiyor. Bunlar en çok kullanılanları. Mesela e, arkadaşlar şunlar da var. Kiosk mesela, büfe. Bunu da unutmayın. Karşınıza çok gelir. Evet, bunlar dediğim gibi fırın, kasap, işte manav, Gemüseladen diye de geçer. Ee, mesela Supermarkt, süpermarket. Ee, şu zaten ayakkabı demek. Bunlar buralardan çıkarırsınız. Eczane, die Apotheke. Ee, çiçek, Blumengeschäft, Blumenladen diye de geçer. Kitap evi, Buchhandlung diye geçiyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili hemen etkinliğimize bir bakalım. Bunu alıştırmalarla daha kolay öğrenileceğini biliyoruz artık. Burada brauchen fiiliyle size bir takım ihtiyaçlarını söylemiş ve nereye, hangi dükkana gideceğini sizden istiyor. Mesela arkadaşlar bir bakalım. Ich brauche Butter und Käse. Peynir ve tereyağına ihtiyacım var. Nereye gidiyorum ben? Ich gehe in den Supermarkt. Süpermarkete gidiyorum. Ich brauche, brauche fiili ihtiyacı olmak demek. Tekrar ediyorum. Ich brauche ein Brot. Ekmeğe ihtiyacım var. O zaman nereye gideceğim ben? Ich gehe in die Bäckerei. Fırına gideceğim arkadaşlar. Fırın. Ich brauche Bananen. E, muza ihtiyacım var. Ich gehe in, in den Gemüseladen. O zaman bir manava gitmem gerekiyor. Ich brauche ein Pfund Fleisch. Yarım kilo ete ihtiyacım var. Şu kelimeleri ilk üniteden hatırlıyor olmanız gerekiyor. Yarım kilo ete ihtiyacım var. O zaman nereye gitmem gerekiyor arkadaşlar? Kasaba gitmem gerekiyor. Ich brauche ein Paar Schuhe. Ee, bir çift ayakkabıya ihtiyacım var. O zaman Schuhgeschäft, o zaman bir ayakkabı mağazasına gitmem gerekiyor diyoruz. Ich brauche ein Kleid. Elbiseye ihtiyacım var. Bakın arkadaşlar, burada önemli olan nedir biliyor musunuz? O zaman butiğe gitmem gerekiyor diyor da. Burada şuradaki kelimeleri bilmezseniz kesinlikle yapamazsınız. Ve size şöyle söyleyeyim. Buradaki kelimeler arkadaşlar sizin hep öğrendiğiniz kelimeler. Bakın işte ekmek, muz, et. Bunları hep sizden senenin başından beri gördüğümüz kelimeler. Ayakkabı yeni öğrendik. Kleid yeni öğrendik. Evet. Ee, elbiseye ihtiyacım var. Burada ne diyor? Butiğe gitmem gerekiyor. Ee, bir Kitaba ihtiyacım var. Ich brauche ein Buch. Bir kitaba ihtiyacım var. Ich gehe in den Buchhandel. O zaman ben kitapçıya gitmem gerekiyor diyor. Evet. Bunlar da mağaza isimleri. Ee, karşınıza böyle yazılılarda da böyle karşınıza arkadaşlar şurası boşluk tarzında soru muhtemelen e, gelebilir. O yüzden mağaza isimlerini de lütfen bu ünitede bilin arkadaşlar. Şöyle şuradan zaten bakarsanız mesela şurada Ich brauche Medikamente deseydi ne diyecektik mesela burada? Apotheke diyecektik. Daha da burada e, alıştırmalar çoğaltılabilir. Evet arkadaşlar, bugün de mağaza isimlerini öğrendik. Haftaya yeni konumuzla devam edeceğiz. Auf Wiedersehen.